Beşiktaş Ali Sami Yen Stadında Denizlispor karşısında Feyyaz ilk dakikalarda Sinan'ın pasında şutunu atıyor, seyrediyoruz. Az farkla dışarı gidiyor. Köşe vuruşu kullanılıyor. Ulvi kafayı vuruyor ve gol. Dakika 4. Beşiktaş Ulvi'nin bu golüyle 1-0 öne geçiyor Denizlispor karşısında. Gol tekrar görüntüde. Ulvi kafayı vuruyor. Kaleci Metin'in üzerinden geçen top filelere gidiyor. Beşiktaş 1, Denizlispor 0. Dakika 4. Denizlispor'un golün ardından geliştirdiği bu atakta kaleci Zalat başarılı ve Beşiktaş'ın bir başka atağını seyrediyoruz. Sinan ortalıyor. Ali vurmaya çalışıyor. Kadir vuruşunu yapıyor. Top üstten dışarı gidiyor. Bir serbest vuruş. Kaleci Zalat ikinci hamlede topu kontrol ediyor. Saffet. Kenan uzaklaştırdı. Zeki, Feyyaz bir anda kaleciyle karşı karşıya, vuruşunda top yandan out. Sinan taç atışını kullanıyor Beşiktaş adına. Feyyaz'ın vuruşunda kaleci Metin başarılı. Gerçekten güzel bir hareket seyrettik peş peşe. Beşiktaş'ın gerilerden başlayan atağında Ali. Ali topu götürüyor. Sağdan Rıza atağa katıldı. Rıza'nın pasında Ali. Ali rakibinden sıyrılıyor, vuruyor ve Beşiktaş'ın ikinci golü, dakika 45. Beşiktaş 2, Denizlispor 0. Rıza. Ali topla buluşuyor. Ahmet'ten sıyrılıyor ve kaleci Metin'in solundan topu filelere gönderiyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında Beşiktaş Denizlispor'a oranla daha da çok atak geliştirdi. Kadir'in serbest vuruşu sonuç getirmiyor. Sinan topla sahada buluştu, Rıza'ya topu bırakıyor. Kenan'ın müdahalesinde top dışarıda. Ve şu anda dakika 52, Feyyaz Beşiktaş'ın 3. golünü kaydediyor. Beşiktaşlı futbolcuların sevinci, Beşiktaş 3-0 öne geçti Denizlispor karşısında. Feyyaz Kenan'dan sıyrıldıktan sonra kaleci Metin'in üzerinden topu aşırıyor ve Beşiktaş'ın 3. golünü kaydediyor. Beşiktaş 3, Denizlispor 0. Bu golden sonra Denizlispor'un seyrek geliştirdiği tehlikeli ataklardan birisini seyrediyoruz. Erhan topla buluştu. Şut kaleci Zalat. Bir başka Denizlispor atağında Erol'un ortasında Erhan topa yetişemiyor.
Ali, Sinan ortasını yapıyor. Kaleci Metin uzaklaştırıyor. Saffet atağa devam ettirmek istiyor. Bir orta daha. Kenan. Beşiktaşlı futbolcular topu kontrol etmeye çalışıyorlar. Kadir. Saffet. Ortasında Erol topu dışarı gönderiyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında Beşiktaş bu tür ataklarla sık sık Denizlispor kalesine geldi. İşte Feyyaz'ın kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Saffet. Bu defa Feyyaz ortalıyor. Metin uzaklaştırıyor. Sinan. Ali'nin kafa vuruşu az farkla dışarı gidiyor. Tekrar Sinan. Ve tekrar Ali. Bu vuruşunda da Ali'nin sonuç gelmiyor. Beşiktaş'ın bir başka atağında gene Ali başarısız. Ve karşılaşmayı Beşiktaş 3-0 kazanıyor.